Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Nerf aldık.
Bugün evet.
Ayaz. Bakalım. Star Wars gibi Nerf aldık.
Evet.
Çevir.
Bir tane de böyle. İki tane silah.
Bakayım. İki tane silah var.
Evet. Bir tane de.
Evet. Mermilerimiz var. 10 tane.
Evet. Ondan sıraya dizeceğiz. Açamıyorum yavrum. Almamız gerek. Ah. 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 Masum işte.
Aa, fırladı hepsi.
Yağmur gibi yağdı.
<laughs> Yağmur gibi yağdı. Evet. Hedef tahtalarımızı göster.
Bir tane de sattığımız.
Burada hedeflerimiz var arkadaşlar. Burada. Bunların hepsi hedef. Ayaz bunları nerfle vuracak değil mi Ayaz?
Evet.
Bakayım mermilerine. Topla mermilerini önce. Diğer nerflerini de göster.
Tut tut tut.
Diğer nerfleri de deneyeceğiz arkadaşlar.
Bu da deneyeceğim. Bu deneyeceğim.
Onu da deneyeceğiz. Bakalım.
Bu deneyeceğim.
Kaç tane var? Mavi var.
Bir tane bir.
Bu var. Bu var. Bunlar ne Ayaz?
Bunlar?
Bunlar da PUBG seti.
Hı hı.
Ne var? Gel göster.
Bir tane büyük bir PUBG silahı.
Çalıştır bakalım. Nasıl çalışacak? Evet. Telsizin de mi var?
Evet.
Bakayım. Evet arkadaşlar, bir tane de bombamız var.
Benim değil.
Bombamız. Evet, bir tane de PUBG silahımız var.
Hı hı.
Şimdi hangi nerf'ü deniyoruz? Önce yeni aldığımızı deneyelim.
Bunu.
Beyaz.
Hı hı. Bunları deneyeceğim.
Evet, bakayım nasıl takıyorsun. Evet, kaç tane takacaksın? 1,
1, 2, 1, 3.
3. 3 tane. Evet, sen yerleştir bakalım.
Bu 1. Bu 3.
2, Üçüncüyü tak.
2.
Evet arkadaşlar, bu nerf silahımız hazır. Bakayım Ayaz.
Bu ters takılmış. Nasıl çağıracağız? Çarpıp tekrar takıyorum.
Tak bakalım. Tamam, bu hazır.
Hı hı, bu hazır.
Hadi şimdi diğerini hazırlayalım.
Hı hı.
Onu değil, diğerini deneyelim. Bak şu büyük var ya.
Ha.
Onu.
He, onu mu?
Ona mermi koy. Onunki nasıl? Bakayım. Evet. Bir tane mi koyacağım?
Yok. Bir tane daha soruş yeri var.
Tamam. İki tane de ona koyalım. Bir tane de bu sarıya koyalım oğlum.
Buna mı?
Evet, bir tane de ona koy. Hepsini tek tek deneyeceğiz.
Hı hı.
Açamıyorum ki.
Nereden açılıyor? Ver bakayım bana. Uzat. Hı. Bu açılmıyor. Buradan koy sen.
Ha.
Oradan bir tane yerleştir. Heh. Çevir şimdi. Tamam. İlk hangisini deniyorsun?
Bunu.
Tamam. Sonra bunu. Diz onları. Var mı başka mermi? Bir tane de maviye tak.
Ha, bir tane de bu.
Mavi nörf var. Evet. Bir tane de ona takalım. Bakayım oraya değil. Oraya değil. Yukarı takacağım. Büyük yere. Evet.
Evet.
Evet. Bakayım tabancalarına. Birinci tabancamız bu. Beyaz nörf.
Evet.
Bakalım. Gel bakalım. Heh. Dur bakalım şimdi.
Evet.
Hangisini hedef alacaksın?